Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, geçen cuma günü TÜİS Bakanlık Kamu Sözleşmesi'yle ilgili resmi teklifini komisyondaki arkadaşlarımıza verdiler. Kapının önünde arkadaşlarımız açıklama yaptı. Akabinde de Türk İş'te biz görüş ve düşüncelerimizi ifade ettik. Bugün de TÜİS'in başında olan yetkili bakan Çalışma Bakanlığı. Bugün bütün komisyon üyeleriyle beraber, ben de arkadaşlarımdan beraber aşağı yukarı 1,5 saattir içeride bir toplantı yaptık. Bu rakamın kabul edilir bir rakam olmadığını, işçilerin, kamuoyunun bizim beklentimizin yanına daha yanaşmadığını, her iş yerinin kendine özel sorunları olduğunu, A'dan Z'ye ne lazımsa bütün arkadaşlarımız anlatması gerekenleri anlattı. Bakan Bey ifade ettik. Yarın da saat 11'de Anıt Park'ta Türkiye'deki bütün sendikalar, profesyonel, amatör, yetkili sendikalar hepsi burada olacaklar. Bu akşam geliyorlar yarın. Yarın Anıt Park'ta olacağız. Oradan da Maliye Bakanlığı'na geleceğiz yarın. Orada bu işlerin en önemli sorumlusu o. Sayın Maliye Bakanı diyor ben dünyayı iyi tanıyorum. Doğru, dünyayı iyi tanıyor. İşte kemer sıkalım, sıkılaştırma politikası 2 sene geçti. Biz ne markette ne pazarda bunu hissetmiyoruz. Maliye Bakanı dünyayı biliyor ama Türkiye'yi bilmekte zorlanıyor. Onun için öyle bir noktadayız ki 40 senedir kamu sözleşmeleri, kamu işçisi özel sektörün de bütün ücretlerin önündeydi. Şimdi maalesef asgari ücretin bir tık üstünde. Bundan 2 sene evvel kamu sözleşmesini yaptık. Sendikalarımızın büyük bölümüne yakını, işçinin yakını memnundu. Ama 6 ay sonra ne zam kaldı, ne para kaldı, ne pul kaldı. İşçilerin aldığı ücret kiraya dahi yetmiyor. Onun için yarın Maliye Bakanlığı'nın önünde, akabinde de arkadaşlarımız burada kalacaklar gece. Perşembe sabahı ünvanlı yöneticilerin tamamı TESİ Sendikası toplantı salonunda olacaklar. Orada da öbür hafta illerde, ilçelerde ne yapacaksak onun planlaması yapılıp arkadaşlarımıza anlatılacak. Bizim dışımızda Hak İş Sendikası da bu sözleşmenin içinde var. Yarın zannediyorum DİSK de bu burada olacak, bakanlıkta olacak. İşte Hak İş Sendikası bir program hazırlıyor. Yani herkes kendi sendikasından beraber Türkiye'nin her yerinde nasıl, ne zaman, nerede duyacaklarsa iş yerlerinde, alanda bunlara duyurmayla ilgili sendikalar görevi noksansız yapacaklar. İşçinin memnun olmadığı bir şeyin altına hiç kimse imza atma yetkisi yok. Her sendika kendi üyesinden temas halinde. İşte bu akşam sendikaları buraya geldi. Perşembe sabahı da eylem programını arkadaşlarımıza açıklayacağız. Yani kısa özü şu. Bir an evvel kamu sözleşmeleri ülke gündeminden çıkarsınlar. İşçinin 6 aydır bekleme gücü, dayanma gücü kalmadı. Ekonomik yönden çok zor durumdayız.
Cuma günü ifade ettim. 40 sene sonra ilk defa kamu işçisi kamuya işe girmeyle ilgili %20 fire veriyor. İşçiler kamuya girmiyorlar. Bu her iş kolunda var. Adam 2000 tane adam talep ediyor. Her seferinde aldığı zaman 200 tane, 300 tane de arkadaşımız işe girmiyor. Sebebi şu, sebebi ücret düşüklüğü. Onun için bugün Sayın Bakan'a da ifade ettik. Ülkeyi yönetenlerin tamamı biliyorlar. Bundan sonra da sendikalar, temsilciler illerde, ilçelerde ne lazımsa arkadaşlarımızın hazırladığı program çerçevesinde evvela iş yerlerinde anlatacaklar. Alanlarda anlatacaklar. Ondan sonra gelip Ankara'da burada anlatacaklar. Akabinde de grev kararları geliyor. Haziran'ın sonunda Demiryolları'nın grev kararı geliyor. Akabinde karayolların grev kararı geliyor. Akabinde makine kimyanın grev kararı geliyor. Aradan 15 gün sonra orman işçileri yangın söndürme ile ilgili tam mücadele edecek dönemde onların da grev kararı geliyor. Onun için işçilerin bu haklı talebine, sendikaların bu haklı talebine ülkeyi yönetenler bir an evvel müsbet bir cevap versinler. Ülke gündeminden kamu sözleşmesini çıkarsınlar. Evet arkadaşlar, soracak bir şeyiniz var mı?
Grev konusu masaya geldi mi az önceki görüşmede?
Burada söylediğim aynısını orada söyledim.
Ne dedi Sayın Bakan?
Bir şey dediği yok. Ben anlattım rakamları, günleri anlattım. Bakalım bir şey diyeceği yok. Grev günü geldiği zaman herkes noksansız uygulayacak. Yapacağımız o.
Bakanlığın itirazınıza Bakan Bey'in tutumu nasıl bakacak?
Bakan Bey'in tutumu şu. Bu ilk bir teklif diyor. Daha bundan sonra teklif vereceğiz diyor. Dedi o bize. Evet.
1,5 saat, 1,5 saat görüşmede yeni bir teklifin, hükümetin yeni bir teklifte bulunmasına dair bir net bir bilgi, bir ifade kullanıldı mı?
Tarih bellidir. Sayın Bakan diyor ki bu, Sayın Bakan diyor bu günü belli değil, ilk teklif diyor.
Ve ne zaman gelecek başkanım?
İkinci teklifte vereceğiz diyor. Dedi o. Hani günü falan belli değil. Yani zannediyorum bu ayın 3'ünde bu enflasyonu mu bekliyor? Onu da sormadık da yani ne bilmiyorum. Yani evet arkadaşlar.
Peki makas kapanır mı?
Makas o kadar açık ki kapandığını bilmiyor. Sen gel şurada konuş. Gel önüme benim abi.
Taban ücretle ilgili sizin 1800 liraya çıkarılması ile ilgili bir talebiniz vardı. Bununla ilgili karşı teklif gelmediği açıklandı. Bunu sorabilir.
Bu rakamların dışında komisyona hiçbir teklif gelmedi. Tamamını anlattık. Şimdi bakan yardımcısı başkanlığında bir komisyon kuruyor. Çalışma Genel Müdürü, bakan yardımcısı bir komisyon kuruyor 4 kişilik. O komisyon sendikalarımızdan bizim idari maddelerle ilgili sendikalarımızdan zannediyorum yarına itibaren bir hafta içerisinde 10 gün içerisinde bütün sendikalarımızdan görüşüp yani onunla ilgili bir noktaya varacağız diye ifade ettiler.
Az önce soruyu tekrar edeyim.
Bir daha.
%50 istemiştiniz ilk 6 ay için %16. Makas kapanır mı 3 kadar?
Vallahi kapanması bize olma. Hani bir kapanması yapacak bir şey yok. Yani işi ne yapması lazım? Temin ifade ettiğim meselelerin tamamını noksansız yaparız. En son nedir bunun? Grevdir. İşte grev tarihleri gelenler uygulayacaklar. Evet. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.